Ya bak ama Mafya iki bin ikideki Mafya Mafya'da, tamam, iki bin iki yılında çıkan Mafya oyununda şey varken, gerçekten görev noktalarında checkpointler varken, gerçekten iki bin dörtte çıkan G T A San Andreas'ta hangi akla hizmet checkpoint koymadılar? Harbiden çok merak ediyorum. Cidden çok merak ediyorum yani. O oyunun checkpoint sistemi beni hayattan soğuttu amına koyayım. Harbiden beni hayattan soğuttu yani. Ama neydi amaç, neydi yani? Bir insan niye öyle bir işkence eder oyuncusuna ya? Ve sonra remastered versiyonu düzeltmişler. Remastered versiyonu niye bekliyorsun abi sen onu? En baştan niye öyle piççe bir oyun dizaynı yapıyorsun? Yani checkpointler nerede hocam ya? Şu oyunun güzelliğine bak abi. Ciddi kritik bir şey olduğu zaman hemen veriyor checkpoint'ini. Adam gibi oynuyorsun oyunu ya. Mis abi ya, mis işte bu. Ama siktiğimin G T A'sında checkpoint yok ya. Ölünce e, şehrin en başından bir daha mission fail mi verdi? Geri dön abi. Nereden? Ta şeyden geri dön. Şehrin öbür tarafından geri dön. Eee göreve bir daha gir. Eee e, bir daha işte bir şeyin olursa on saniyelik bir hata yaparsan, pardon iki saniyelik bir hata yaparsan bir daha şehrin öbür tarafından tek arabaya atla, bir daha geri gel göreve başlangıç noktası, oradan başla bir daha gel. E, ebenin siktir git, dalga, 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 dalga mı geçiyorsun? O ne abi ya? O ne yani? O ne? Düzel düzel hadi.